Hayır, Hz. Ayşe validemiz Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz ile evlendiğinde en az 17 yaşındaydı. Nitekim Ayşe annemizin bizzat kendisi ‘‘Kendimi bildim bileli ben ana babamı hep dindar olarak gördüm’’ demiştir. Şimdi bu bilgi Hz. Ayşe'nin peygamberlik geldiğinde en az 5 ya da 6 yaşlarında olduğuna delalet eder. Neden? Çünkü anne babasının İslami yaşayışına muttali olan bir çocuk bu yaşlardan büyük olabilir ama asla küçük olamaz. Dolayısıyla Peygamberimize peygamberlik 610 yılında geldiğinde Hz. Ayşe'nin 5 ya da 6 yaşında olduğunu kabul ettiğimizde doğumunun 605 veya 604 olması gerekir. Ayşe validemizin evliliği 622 yılında yapılan hicretten sonra Medine'de gerçekleştiğine göre Hz. Ayşe'nin yaşı 622 eksi 604 veya 605 olunca en az 18 veya 17 olur. Ayrıca Hz. Ayşe validemiz Hz. Peygamber Efendimizle nişanlanmadan önce Cübeyr isimli bir gençle nişanlanmıştı. Bu nişan bozulduktan sonra Efendimizle nişanlanmış. Demek ki Ayşe validemiz evlenecek çağda bir genç kızdı. Ayşe annemizin 6 yaşında nişanlanmasıyla ilgili rivayetler ise onun adet gördükten sonraki yaşını ifade eder. Yoksa doğumdan sonra geçen yaşını değil. Çünkü eski Araplarda ergenliğe giren bir kız çocuğu için bir merasim yapıldığı ve kız çocuklarının adet gördükten sonraki yaşlarla bilindiği şeklinde bir uygulama var. Bu tarih kitaplarında geçer ve böyle bir uygulama olduğu bildirilir. Dolayısıyla Hazreti Ayşe annemiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile evlendiğinde en az 17 yaşındaydı.